Bana bak, yazdın mı?
Şşt, çaktırma, her şey tamam. Paydos oluyor, onu biraz oyalayıverin.
Olur. Kız ne surat asıp duruyorsun? Aşk olsun Alev, şaka yapalım dedik.
Şu tatil de olmasa çekilmiyor yani çalışma vallahi kardeşim.
Bu gece uyuyamaz artık. Tamam mı? Allah'a ısmarladık. Güle güle. Hadi hoşça kal. Güle güle canım.
Allah'a ısmarladık. Güle güle.
Hoşça kalın kızlar. Güle güle.
Hoşça kalın, iyi tatiller.
İyi tatiller sana da. Yuttu mu acaba?
Hem de nasıl?
Senin abinin taksisi var değil mi? Desene çok güleceğiz bu işe.
Ali!
Annen evde mi?
Pamuk amca hastaymış, oraya gitti.
Bak, bizim motora bir parça daha buldum.
Ne zaman bitecek Ali?
Aa, az kaldı, az! Emin amca, gene sünnete mi yoksa?
Tabii! Hadi anneni razı et de seni de kesiverelim. Babası sünnetsiz adama kız vermem diyor. Fıtı fıtı fıtı!
Babam, babam!
Hadi eyvallah! Dayı, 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 şuna bak şuna!
Ne ulan o?
Benim motora didon buldum!
Desene işin üç nalla bir eşeğe kaldı. <laughs> Ulan o motor yürür mü be?
Yürür, yürür, hem de uçar bile, görürsün!
De ki yürüdü, ne olacak?
Sevim'le balayına çıkacağız o motorla.
Nah çıkarsınız! Hasan efendi ben sünnetsiz herife kız vermem diyor. Sıkıysa sünnet ol!
Hasan efendi, kandır be dayı! Vazgeçin şu sünnetten! Bu yaştan sonra olur mu be?
Enişte korkuyor, korkuyor!
Kokar tabii, mis gibi tereyağla yaptım mantıyı! <laughs>
Mesude! Senin oğlan evlenmek istiyor, var mısın ha? Sünnete, kesmeye var mısın?
Yo, yokum! Oğlumu kanlı bıçaklar altına yatırmam ben!
Ne haber?
<laughs> Mesude kapı! Kap! Allah cezanı!
Ben açarım enişte!
Huy Allah! Sol yap, sol!
Buyurun beyefendi!
<laughs> Aşk olsun be dayı, beni de mi tanımadın? <laughs>
Aa, tanımaz olur muyum?
Ulan kayınbirader, hem burnunun ucunu görmezsin, hem de her çalan kapıya ne fırlarsın!
Aa, takılma dayıma.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Toz da kondurmaz. <laughs>
Hiçbirinize kondurmam, hepiniz birer pırlantasınız benim için.
Puh, pırlantalara bak! Baba deli, amca sarhoş, dayı kör, hala küp gibi sağır. <laughs> Bu aile sendeyken zor koca bulursun.
Aa, orası belli olmaz baba.
Kız, yoksa dilinin altında bir şey mi var ha? Bak, gözlerin parlıyor ha! Hadi!
Aman baba!
Kız, hadi hadi ha!
Ay! Ödümü kopardım be! Pek keyfin yerinde, bakıyorum.
Hem de nasıl! Bak Ali Bey, buna aşk mektubu derler.
Deme!
Hem de ömrümün ilk aşk mektubu bu. Alev Hanım, mektubumu alınca şaşıracaksınız. İlgisiz görünmeme rağmen uzun zamandır varlığınızın farkındayım. Sizinle buluşmak, duyduğum hisleri size anlatmak isterdim. Nasıl karşılayacağınızı bilmediğim için teklifimi mektupla yapıyorum, affedin. Yarın saat 14'te Dolmabahçe'de bekleyeceğim. Gelirseniz beni mutlu edersiniz. Ferit.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna, tap kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna tap kardeşim. Tüm insanlara. Dünya.
Kapı çalıyor, kapı!
Ne hapı?
Allah cezanı vermesin.
Ben açarım enişte.
Allah, aç bakalım hadi.
Buyur kızım.
Çüş be! Madem görmüyorsun, burnuna bir kandil tak!
Hasan efendi sen misin?
Tövbe yarabbim!
Oo, hoş geldin Hasan Efendi, gel, kaynanan seviyormuş seni. Gel otur şöyle gel.
Neşeniz bol olsun, rahatsız etmiyorum ya!
Sağ ol. Estağfurullah, ne münasebet.
<laughs> Otur kızım, otur!
Bir şeyler yer misin ha? Tabak getir oğlum. Bir kadeh de içer misin?
Bu gece içmesem diyorum. Nasılsın kızım?
Teşekkür ederim Hasan amca, çok iyiyim.
Sen nasılsın Mesude Hanım? <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Sağ ol evlat, sen nasılsın bakalım?
Has, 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 has!
Oldu oldu, tamam, iyi, yeter yeter. Anlaşıldı, seni görünce heyecandan dili tutuluyor keratanın. <laughs> Sağlığına komşum. <laughs>
Keyfinizi kaçıracak bir haberim var. Bizim Pamuk amca az önce vefat etti.
Aa!
Ya!
Yaşı da maşallah şöyle...
Ya!
96 vardı değil mi?
Alay etme baba!
Alay mı? Haşa! Ama çok üzüldüm dersem de yalan olur. Darısı başımıza değil mi?
Aa, darısı başımıza mı?
Tabii ya! Pamuk amca 96 sene güle oynaya yaşadı. Torunlarını gördü, torunlarının torunlarını okşadı, yedi içti, attı kakayı.
Üstelik bu yaşına kadar da sağlam kaldı. Daha ne yapacaktı dünyada kalıp?
Doğru. Hiç kimseyle kavga etmedi. Herkesi sevdi. Herkes de onu sevdi.
Değil mi ya? Dünya tatlısı ton ton bir adam. Dert nedir bilmeden pırrrr, melekler gibi uçup gitti Allah'ına. Ah, ne mutlu ona!
Doğru, doğru.
Oh!
Ne patladı?
Bizim birader çekti kafayı gene barutlarla oynuyor.
Ne konuşuyorsunuz ayol, bana da söyleyin.
Hemen, hemen anlatayım mı? Bak, hap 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 hap.
Pamuk amca sizlere ömür!
Kömür mü? Gece vakti kömür mü gelirmiş?
Allah cezanı vermesin seni. Hadi bakalım Pamuk amcanın şerefine! Mekanı cennet olsun.
Hadi, hadi.
Geliyor, nasıl da yutturduk değil mi? Saklanalım çocuklar.
Vah yavrum, pek de süslenmiş. <laughs> Ne romantik! Alev! Hayrola, ne arıyorsun sen burada?
Ben mi? <laughs> Bilmem.
Yoksa birini mi bekliyordun?
Aa, yo, ne münasebet! Hava alıyordum.
Işık, süsünden belli, birini bekliyorsun sen.
Olamaz mı yani?
Olur tabii! Vay yazık, iyice inanmış zavallı.
Gelmeyince kim bilir nasıl üzülecek?
Niye üzülsün şekerim, tipi değilmiş.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Boşuna beklediğini söylemek istiyoruz. Patronun oğlunun selamı var, gelemeyecekmiş de.
<laughs> Yazık ya! Demek sizdiniz.
Hele anladın, çok zekisin ama bize teşekkür etmelisin.
Yoksa daha 10 sene beklerdin burada.
Allah'a ısmarladık Ali. İstersen haftaya gene buluşalım, Allah'a ısmarladık!
Şşş, çocuklar geliyor.
Bekledim de gelmedin, sevdiğimi bilmedin, gözyaşımı silmedin, hiç mi beni sevmedin, söyle!
Hadi bakayım. Aa! Pencüse! Severler güzeli, gencüse!
Ey kardeşlerin sultanı, ellerin dert görmesin!
Hey sultan, bana da bir kahve yap!
Efendim?
Kahve, kahve!
Peki, peki.
Ne attı? Hep yek!
Hep yek.
Dur, dur, bak, iki, daha iki! Kapı gördün mü bak?
Başlarım velet kapına şimdi! Erkek sen gelsen oraya, kapıymış! Kapı, kapıya bak, kapı!
Ben açarım enişte!
Aman ayağını öpeyim, sen otur vazgeç. Hadi aç şu kapıyı.
Buyur.
Hoş geldin Alev, yeni mektup var mı?
Ah! Gele, ulan Maksut ne şanslısın be!
Ha, ne sandın ya?
Hadi oyna, oyna!
Alev, gel otur da babanın halini seyret. <laughs> Düşeş! Efendim?
Ha. Ya bu kızın keyfi yok, dur şuna bir bakayım.
Alev, neyin var kızım? Sende bir hal var.
Hiç baba. Biraz başım ağrıyor.
Ya vah vah yavrum. Neden acaba? Ama ağlıyorsun sen. Bu baş ağrısı işi değil. Anlat babana derdini yavrum.
Yok bir şey.
Gücenirim ama. Hadi söyle yavrum.
Bizim fabrikadaki kızlar beni işlettiler. Sözde şaka. Eşek şakası.
Hadi, hadi bakalım dayı, beni yen de görelim ha!
Hadi.
Hadi.
Aa, abim nerede?
Alev'in yanına çıktı.
Ha?
Galiba biraz keyifsiz o.
Oh oh, iyi iyi!
Allah!
Al, bari sen iç!
Hadi oyna.
Hadi iç. Hop! Allah!
Peki kızım. Hepsini anladım ama randevuya niye gittin?
Bilmem.
Yani herhangi bir kimse sana mektup yazsa gider miydin?
Yo.
Öyleyse sen bu heriften hoşlanıyorsun.
Ne münasebet!
Yavrum, ne var bunda utanacak? Ayıp bir şey değil ki bu. Koskoca kız oldun. Elbet günün birinde sen de seveceksin.
Affet baba!
Aa, ağlama yavrum, affedecek bir şey yok bunda. Sevgi hislerin en güzelidir. Canım. Oh.
Peki ama kızların yüzüne nasıl bakacağım bir daha? Alay edecekler benden boyuna.
Ettirme, üstüne git. Sen onlarla alay et.
Nasıl?
Onu da mı ben öğreteyim sana artık? Hadi aşağı gel yavrum.
Baba!
Ne var?
Ne olur aramızda kalsın, kimse duymasın.
Merak etme evladım. Baban sır küpüdür. Tamam.
Bana bakın, haberiniz olsun. Kızımız aşık.
Deme abi!
Derim, derim ama sizin haberiniz olmasın. Sır bu, sır. Aramızda kalsın, ben bir şey söylemedim. Hah.
Ben zaten biliyordum ama size bile söylemedim ha! <laughs>
Seni velet seni!
Ne olur ayol, bana da anlatın!
Bizim kız aşık, aşık!
Ne o kaşık kaşık?
Allah cezanı.
Allah!
Heh! Aa, aşık!